Sevgi ve saygıyla konu eğitimde dürüstlük, yani kişinin eğitim sürecinde insanlar arasında zengin fakir ayrımı yapmadan dürüst bir tarzda eğitim oluşturabilmesi. Mesela bir insan fakir olması nedeniyle veya orta zekalı olması nedeniyle kendisi üzerinde bir ilgi oluşturulmaz iken, zengin olan bir insanın çocuğu kendi çocuğunu dershaneye gönderebilmesi ve kendi çocuğunu nice insanlara oranla daha yüksek seviyelere ulaştırabilmesi ve insanların da bir para karşılığı olmadan insanlara pek böyle ciddi bir tarzda yardımcı olmayabilmesi sonuçta sorgulanması gereken ve dürüstlük ile uyuşmayan durumlardır. Yani bir insan eğer fakirse veya eğer zordaysa, senin zaten eğer vicdani değerleri geliştirme yönünde bir isteğin var ise özellikle böylesi insanlarla kişinin uğraşması gerekebiliyor. Bundan dolayı zengin olan insanlar kendi çocuklarını ciddi bir konuma eriştirmeye çalışabilmelerine rağmen ve bu insanlar zamanla ciddi merkezlere, konumlara erişebilmelerine rağmen fakir olan insanlar boyacılıkla, simitçilikle, tartıcılıkla veya basit işlerle veya bazen okuldan uzaklaşmakla vakitlerini harcayabiliyorlar. Dolayısıyla eğer bir insan dürüstlük temelinde bir yaşam oluşturma, bir eğitim oluşturma isteklisi ise insanlar arasında bu konuda ayrım yapmayacak. Bilmiyorum, bir hikaye okumuştum, doğru mu değil mi bilmem. Bazı zenci olan çocukların başarılı olmayacağı iddia edilmiş. Bir süre sonra bu zencilerin başarılı olduğu anlaşılınca bunun nedeni araştırılmış. Sonuç, o zenci olan çocukları seven bir öğretmeninin olabilmesi. Yani sen eğer bir insanı sever isen sadece senin o insanı sevmen, sadece o insanın başarısını görmen durumunda içinde böyle çıkar için değil, sırf böyle gösteriş için değil, göstermelik olarak değil, içten gelen bir sevgi sahibi olabilmen, bir sevinç sahibi, bir sevinebilmen karşıdaki insanı etkileyebiliyor. Sanki doktor olan, hakim olan veya ciddi bir konuma erişen insanlar başkalarının yönlendirmesi olmadan o konuma zekaları çok kuvvetli olsa bile acaba ulaşırlar mıydı? Dolayısıyla insanlığa yapılabilecek en güzel tekniklerden bir tanesi, desteklerden bir tanesi olabildiğince insanlara yardımcı olabilme, yol gösterebilme, öğüt verebilme ve insanları sevebilme ve onların sıkıntılarıyla Sıkıntılarını giderebilmek için çalışabilme. Sıkıntılarıyla ortak olabilme. Zaten eğer kişi bu durumda olmuş olsaydı nice sorunlar daha bir ciddi oranda giderilebilirdi. Bazı sorunlu çocuklar var. Fakat bu sorunlu çocuklar psikiyatri ilaçlarıyla veya güya bazı farklı tekniklerle mi acaba daha kolay düzeltilir? Yoksa gayet erdemli bir tarzda bu insana nasihat eden veya bu insana mesela bir 40 gün boyunca dua eden bir öğretmeni veya bir sevdiği insan vasıtasıyla mı daha fazla düzelir? Mesela hani belki kimi öğretmenler şöyle düşünür. Öyle öğrenciler var ki bir türlü bunlar düzelmiyor. Madem ki sen bunların öğretmenisin, o halde sen bir anne ve baba gibi çocukların arasında iyi veya kötü kişi olabilmesi nedeniyle çocukların için çalışabildiğin gibi o çocuklar için de kötü bile olsa, zararlı tavırları bile olsa, yaramaz bile olsa samimi olarak uğraşır isen, acaba en böyle ahlak sorunlu olarak düşünülen çocuklar bile düzeltilmez mi? Yani insanlar eğer karşıdaki insanın böyle ciddi bir tarzda sevdiğini ortaya koyabilirlerse nice sorunlar zaten çözülür. Ve zaten kimi çocuklar niçin başarılı olmuyor? Ailevi ortamları müsait değil. Doğru dürüst bu insanlara pek bir olanak sunulmuyor. Veya zaten anne baba düşünsel olarak pek gelişkin insanlar değil. O yüzden aslında insanlar eğer yapabilselerdi, olabildiğince böylesi insanlara sahip çıkabilme yönünde girişimler oluşturulsa, nice sorunlu olarak zannedilen insanlar ileride birçok insanlara yardımcı olabilecek duruma erişebilir. Bu konuda ister dini veya din dışı, mesela Ehider gibi dine yakın veya Aziz Nesin Vakfı gibi dinden uzak, ne kadar kuruluş varsa insanlık namına çalışan tüm yapıları bu konuda ben takdir ediyorum. Ve o insanlara gıyabi bir teşekkür sunuyorum. Ve insanların da böylesi girişimleri desteklemesi gerekli. Mesela belli öğretmenler kendi aralarına bir araya gelebilselerdi. Matematikçiler en azından her birisi 3 tane fakir öğrenciye ders verse, yani kendisi bundan bir zarar mı eder? Bir fizikçi 3 tane fakir öğrenciye ders verse düzenli olarak bundan zarar mı eder? Yani hani insan kendi sınırlarını belirler. Her bir öğretmen belli insanları özel olarak eğitmeye çalışabilse veya kendi aralarına bunlar dernekleşip, vakıflaşıp, gruplaşıp veya kendilerince belli bir konuma erişip nice insanları geliştirmeye çalışabilse, ki ben bu konuda özellikle mesela Nurcuları, Fethullah Gülen çalışmasını veya eğitim gönüllülerini, buna benzer çalışmaları Ne diyeyim yani sonuçta ben nasıl olumsuzlayabilirim? Dolayısıyla insanların olabildiğince insanlar arasında ayrım yapmadan ciddi bir çaba oluşturabilmeleri gerekli. Fakat şunu da anlamak gerekli. Öğretmenlikte ilk olarak insanlara öğretilmesi gereken matematik, fizik, kimya veya harf değildir. İlk olarak insanlara öğretilmesi gereken dürüstlüktür. Yani dikkat edilse bu ülkede en ileri sınavlardan bir tanesi olan ALES'te bile kitapçıklar farklı bir tarzda olabiliyor. Niçin? Demek bir şahıs ALES düzeyine de erişse o insana tam güvenilmiyor. O insan yine haksız yere bir girişim oluşturabilir riski demek insanlarda olabiliyor. Yani bu insan hangi konuma erişirse erişsin yine insanlar birbirlerine güvenemiyor. Hatta benim yanlış hatırlamıyorsam en son girdiğim ALES sınavında kamera kaydı olabilmişti. Yani aslında tamam bir yerde aslında bunlar güzel. Fakat bir yönüyle insanın düşünmesi gereken bir yön var. Yani insanlar ne kadar güya eğitim alanda yükseliyor olsalar bile, profesör de olsalar, ciddi bir konuma da erişseler, peki o kadar hani dürüstlük alanında ileri bir düzeye eriştikleri, yani ileri bir düzeye eriştikleri gerçekleşmeyebiliyor. Yani ileri bir düzeye erişmiş olmayabiliyorlar. Artı öğretmenin kendi öğrencisini kıskanabilmesi. Mesela hani biz belki kendi olanaklarımızın yetersizliği veya kendi tembelliğimiz veya kendi olumsuzluğumuz nedeniyle belki kendimizi pek kısa zamanda geliştirmedik. Fakat bir insan bazı tekniklerle çok daha kısa zamanda insanları geliştirebilir. Yani bir öğretmenin kendi öğrencisini kendisinden kat kat daha fazla bir tarzda geçmesinden dolayı memnun olabilmesi, öğrencisini kıskanmaması. Mesela bir profesörün kendi öğrencisini çok daha kısa zamanda geliştirebilmesi. Eğer bu ülkede olsaydı genç profesörler çıkmaz mıydı? Mesela bir Amerika'da 19 yaşında profesör olan insan var. Fakat bu ülkede 19 yaşında profesör olan bir insan, yani o zekada bir insan yok mudur? Yani şu ana kadar bu ülke tarihi boyunca öyle bir zekada insan yok muydu? Mesela matematik yıllar boyunca insanlara belki okullarda öğretiliyor. Fakat ciddi bir teknikle ve öğrenci sevilerek ve üzerinde durularak matematik çok daha kısa zamanda, hatta belki bir aylık bir yatılı kamp sürecinde insanlara baştan sona kadar öğretilemez mi? Para karşılığında bunu kısa zamanda öğreten yer olabiliyor. Fakat bu işi gönüllü olarak yapacak, insanlara öncelikle dürüstlüğü öğretecek ve dürüstlüğün yayılması için öğretmen olmayı kabullenmiş insanlar gerekli. Yani sen ne için öğretmen oldun? Para kazanmak, maaş sahibi olmak içinse bu bir sorundur. Fakat amacın insan yetiştirme, gelecekte suç oranını azaltabilme, insanlara olabildiğince yardımcı olmak ise o halde insan gönüllü olmayı becerebilmek zorunda. Öğretmen eğer öğrencisini dersten bıkmasına neden olabilecek mesajlar veriyorsa, mesela öğretmen öğrencisine şimdi siz acaba dersin bitmesini mi bekliyorsunuz deyip aslında kendisi öğrencisinden belki daha fazla dersin bitmesini ve acele bir tarzda okuldan uzaklaşmayı istiyorsa, öğrenci nasıl okulda kalmaktan zevk alacak? Mesela hafızlık kurslarındaki eğitim sisteminde bir belletmen veya hoca kurs ortamında kalabiliyor, yatabiliyor orada. Yani onun evi veya onun yattığı yer orası olabiliyor. Mesela ben zamanında Trabzon'da bir kursta kalmıştım. Kursun bir bölümü öğrenciler, başka bir bölümü ise hocanın evi. Yani hoca öğretmenin uzağında barınmıyor. Ve hocanın öğrenciye yakın olması öğrenciyi daha fazla güdüleyebiliyor. Halbuki günümüzde mesela tüm öğretmenler öğrencilerin yakın yerlerinde, mesela öğrenciler de yatılı olsaydı, öğretmenler de yatılı olsaydı ve bunlar birbirlerine yakın yerlerde barınsalardı, başarı çok daha bir artmaz mıydı? Fakat eğer bir insan pek böyle öğrenci üzerine durmuyorsa ve kendini pek fazla geliştirmiyorsa, yani bazı sorunlar nasıl çözülür? Yani dolayısıyla dünyanın hatta geri haşa olarak iddia edilen insanları bile, zeki olarak geri olarak iddia edilen haşa insanları bile eğer uğraşılırsa öyle bir ciddi tarzda geliştirilebilir ki bir zeka devrimi olabilir. Ve ben bunu özellikle iddia ediyorum. Nasıl ki hani bundan bir asır önceki bilgi düzeyi ile günümüzün bilgi düzeyi ayrıysa, bundan 50 sene önceki bilgisayarlarla günümüz bilgisayarları ayrıysa, bundan bir 50 sene sonraki beyin düzeyi, zeka düzeyi çok daha fazla geliştirilebilir. Aklımda eğer yanlış anımsamıyorsam kuantum bilgisayarları üretilebilecekmiş. Peki madem ki çok hızlı bir gelişim olabiliyorsa, bu gelişim niçin daha bir hızlandırılamasın? Yani eğer çok hızlı bir dünya oluşturmak için eğer biz çabalasaydık, bizim 50 yılda göreceğimiz bir gelişimi biz bir yılda oluşturamaz mıydık? Yani her insanın olabildiğince dünyanın gelişim hızını artırabilmesi için çalışması gerekiyor. Fakat eğer bir insan kendi zevki için yaşarsa, İnsanlığın gelişmesi için ciddi konularda fedakar olmaz ise, yıllar boyunca insanları güya mesela bir lise diplomasına sahip olmadıkça veya lise seviyesine erişmedikçe üniversite sınavına girmesi eğer engellenirse insanlar nasıl hızlı gelişecek? Halbuki şu öğretmenlerden 10.000 tane insan maaş için mesela istekli olmalarından daha fazla bir tarzda öğrencilerin hızlı gelişmesi için bir kampanya başlatsalardı, deselerdi kendilerini hızlı geliştirecek öğrenciler 10 yaşında bile olsa, 8 yaşında bile olsa, 7 yaşında bile olsa, 6 yaşında bile olsa üniversite sınavına girebilsin. Yani kim olursa olsun, yani insanların belli bir diplomaya sahip olma şartı veya belli bir yaş sınırı olmaksızın üniversite sınavına girebilme olanağı gerçekleştirilsin ve bu konuda öğretmenler ciddi bir çalışma oluştursalardı. Hani nasıl ki atanmayı bekleyen öğretmenler kendilerince bir girişim oluşturabiliyorlarsa, bir de insanlığın hızlı bir tarzda geliştirilmesi için daha bir ciddi bir girişim oluşturulsa, acaba insanlık gayet ileri bir düzeyde gelişmez mi? Konuyu sonlandırabilirim. Yani sonuçta özellikle öğretmenler eğer insan yetiştiriyorsa önce kendileri dürüst olacak. Mesela bir öğretmen sigara kullanmayacak. Bir öğretmen terbiyeli, edepli, saygılı, kötü kelimelerden uzak, başkasının arkasından konuşmaktan uzak, konuşma erdemine sahip bir insan olacak. Olabildiğince öğrencisini sevmeyi becerebilecek. Hatta kendi öğrencisini kibirli davranıp ona böyle selam vermekten çekinir değil, bilakis onun sıkıntılarını paylaşır, hatta kendi evinde misafir edip onlara yakınlık gösterebilen bir durumda olacak. Ki güzel bir yapı oluşabilsin saygıyla.